Programda ilk gördüğümüz bu lokalizatör. Yani bunu bakmıyoruz. İlk çekim bizim her hastanenin kendine ait protokolleri olacaktır elbette. Ancak bizim bulunduğumuz bölgede görüldüğü gibi sagittal pozla başlanıyor. Burada iki boşluk görüntü başlıyor. Önce sağ ventrikülü görüyoruz. Sağ ventrikül çıkış yolunu görüyoruz. Şu bölgenin ancak açık kesit kısa geçtiği için burada desnen aortu, sol atrium, sol ventrikülü duvar kalınlığını görüyoruz. Ancak burada kesit biraz fazla kalın bir kesit olmuş. Dolayısıyla ikinci poza geçtik. Apikal dört boşluğa gelecek en sonunda ama yukarıda görüldüğü gibi aslında kısa aks olarak başlayıp daha sonra dört boşluğa geçen bir poz burada görüyoruz ve bu pozda kardiyak MR'da yine çok fazla yorum yapacak kadar kaliteli bir görüntü olmadığını söylemem lazım. Ancak işte buradaki büyük vasküler yapıları görüyoruz. Perikardı görüyoruz. Perikardın etrafındaki yağ dokusunu görebiliyoruz. Biraz daha ince kesit olmalıydı. Şu ana kadar beyaz kan SSF, B, SSFP görüntüleriydi. Şu anda siyah kan görüntülerini görüyoruz. Çok hızlı olduğu için burada T2 ağırlıklı daha çok. T1, T2 ağırlıklı farklı şeyleri görüyoruz. Ama genelde burada siyah kan olan birimler, yani kavite burada siyah görülüyor ve duvar burada beyaz görülüyor. Ancak bu beyazlığın da tonlamasına göre burada ödem var yok da diyebiliyoruz. Bunlar şu ana kadar gelen anatomi ve fonksiyonel anatomi ve fonksiyonel açıdan, anatomik açıdan ve fonksiyonel ödem varlığını araştırmak için şu anda kontrastlı gadolinium eko görüyoruz. Erken gadolinium, bakın perfüzyon çalışması erken dönemde şu bölgede çok şüpheli, çok hafif subendokardiyal iskemi, mikrovasküler obstrüksiyon yerine bulgular var. Ancak yine de görüntü kalitesi biraz düşük. Burada yağ baskılanmasını görüyoruz. Fat set image, fat set sekansını görüyoruz. Artık geldiğimizde burada bu çok önemli. Burada geç gadolinium. Bizim bulunduğumuz birimde 5. dakikada kayıt alıyorlar. Ancak bunun 7 veya 10. dakikada alınmasına fayda var. Burada ne görüyoruz diyecek olursanız, görüntüyü biraz daha rahatlatacak olursam daha net göreceğiz. Burada hastada özellikle şu bölgede bir inferior ve inferior lateral bölgede bir geç gadolinium tutulumun artışını görüyoruz. Bu hasta COVID geçirmiş ve COVID'e bağlı miyokardit olduğunu söyleyebiliriz. Bu hastanın ikinci kez kardiyak MR kontrolü oluyor. Birincide daha fazla, daha yaygın bir bölge ve de siyah kan sekansında ödem vardı. Burada oldukça subepikardiyal bölgeye yerleşmiş bir kardiyak tutulumu görüyoruz. Bu hastaya ne yapacağız diyecek olursanız, şu anda bütün tedavilerini kestik, takip ediyoruz sadece. Uzun dönem sonuçlarının ne olacağını bilmiyoruz. COVID'e bağlı geç dönem kardiyak tutulumların ne olacağına dair henüz Yani bizi yönlendirecek kadar güçlü bir kanıt yok. O bakımdan ben bu hastaların 6 ayda bir veya yılda bir bu şekilde takip edilmesini ve kardiyak MR'la durumların izlenmesini ve Holter'le izlenmesi gerektiğinin uygun olacağını düşünüyorum. Bu hastayı özetleyecek olursak hipertrofik sol ventrikülü var. Kardiyak fonksiyonları yeterli. Kardiyak ödemi yok. Yani akut enfeksiyon lehine bir durum yok ama geç gadolinium tutulumunda inferior ve inferolateral bölgede subepikardiyal gadolinium tutulumu var. Bu da geçirilmiş miyokardit ile uyumluydu. Bütün bunların daha fazlasını daha iyi öğrenebilmek için kardiyak MR, birinci seviye kardiyak MR kursumuza bütün meraklı doktor arkadaşlarımı bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.